Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fırında marshmallow yapacağız. Bunları böyle ilk böyle koyacağız. Buraya dizeceğiz biraz.
Sonra fırına koyacağız.
Fırına koyacağız. Çıtır çıtır olacak. Tadı çok güzel olacak. Sıcak sıcak olacak. Şimdi bunları buraya böyle sıra sıra dizelim. Tamam, sen de olsun. Gel. Al, al. Böyle tadı çok güzel, çıtır çıtır oluyor. Çok güzel. Şimdi böyle diziyoruz. Bakın sen de diz. İsterseniz üstüne çikolata koyun.
Şöyle olması lazım. Yani böyle dizmeniz lazım.
İsterseniz üstüne çikolata koyun, fark etmez. İsterseniz sade yiyin. İsterseniz çikolatalı yiyin. Evet arkadaşlar, şimdi bunu fırına koyuyoruz dikkatlice.
Evet, oraya koyabilirsin.
Elime Ve pişmesini bekliyoruz.
Kapat.
Anneanne.
Efendim?
Evet arkadaşlar, şimdi bunları çıkartıyoruz. Hadi. Birazcık kötü gözüküyorlar ama.
Şimdi biraz beklesin.
Şimdi birazcık beklesin. Çok sıcak.
Evet.
Birazcık soğusun.
Sıcaklığı gitsin, yiyebilirsiniz ondan sonra.
Bir de- Çok sıcak.
Evet.
Topuma değse patlar galiba top. Bak dedim benim işte.
Dikkat edin tepsiye.
Niye? Anne birazcık şeyler mi? Ne oldu? Yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları yiyoruz. Çok güzel böyle şişiyor, bir de çok yumuşak oluyor.
Bazıları şimdi şöyle içine girmiş.
Şimdi yemeğe başlayabiliriz.
Aa, içinden bir şey çıkmış bunun.
Aa,
Dolgulu demek ki.
Arkadaşlar bakın. Beyazların içinden böyle beyaz çıkıyor. Çileklilerin içinden çilekli çıkıyor. Bence çok güzel oluyor. Şimdi yemeğe başlıyorum.
Ben alamıyorum hiçbirisini. Ben alamıyorum hiçbirisini. Bunu, bu çilekli mi ne? Selma, sıcak mı?
Arkadaşlar çok güzel.